Merhaba öğretmenlerim. Okul öncesi ÖABT'ye okul öncesi eğitime giriş, bir diğer adıyla erken çocukluk eğitimine giriş dersiyle başlıyoruz. 2025 Okul Öncesi ÖABT konu anlatım videolarına hoş geldiniz. İlk dersimizdeyiz. Hemen dersimize geçiyoruz. Okul öncesi eğitime girişten herkese merhabalar. Evet öğretmenlerim. Şimdi ilk olarak bu derste neler yapacağız? Okul öncesi eğitime giriş dediğimiz zaman düşünürlerimiz, şuralarımız, okulun özellikleri, öğretmen özellikleri gibi gibi, okul öncesi eğitimin tarihçesi, amaçları gibi gibi birçok şeyden söz edeceğiz. Bunları yaparken dikkatle beni dinlemenizi, notlar almanızı, elinizde varsa konu anlatım fasiküllerinizden yararlanmanızı ve bol bol tekrar yapmanızı isteyeceğim. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Okul öncesi eğitime giriş. Şimdi okul öncesi eğitime giriş dediğimiz zaman ilk konuşacağımız şey okul öncesi dönem özellikleri. Okul öncesi dönem özellikleri dediğimiz zaman okul öncesi dönemde bulunan bir çocukta gelişim ve öğrenmeler çok hızlıdır. Bu da şu demektir ki gelişim ve öğrenmelerin en hızlı olduğu dönemdir. Hangi dönem? Okul öncesi dönem. İlk öğrenmelerin gerçekleştiği dönemdir. Çocuk hayata dair yahut akademik anlamda bilişsel, duygusal, sosyal, duygusal artık aklına ne geliyorsa ilk öğrenmeleri bu dönemde gerçekleşir. Gelişimin temelleri atılır. Gelişimin temellerinin atıldığı dönemdir. Bu şu demektir. İnce motor yahut kaba motor, fiziksel olarak yorum yapmak istedim. İnce motor ve kaba motor gelişim becerilerinin temeli atılır. Bunlar mı sadece? Hayır. Bilişsel, sosyal, duygusal gibi gibi bütün gelişim alanlarının temellerinin atıldığı dönemdir. Beceri ve alışkanlıkların kazanıldığı, örnek vermek gerekirse hijyen alışkanlığının kazanıldığı, kurallara uyma alışkanlıklarının kazanıldığı dönemdir. Ve ilk okula hazırlanılan 0-72 aylık dönemdir. 0-72 aylık dönemdir. Zaten okul öncesinin amacı, okul öncesinin amaçlarından bir tanesi ilk okula hazırlıktı, hatırlarsınız. Türkiye'de okul öncesi eğitim, bak Türkiye'de okul öncesi eğitim 36-68 aylar arasındadır. Türkiye'de okul öncesi eğitimi 36 ve 68'li aylar arasında ele alıyoruz. OMEP'e göre erken çocukluk eğitimi, bak okul öncesi demiyor bak. Erken çocukluk eğitimini 0-8 yaş aralığında tanımlamıştır. OMEP erken çocukluk eğitimini 0-8 yaş aralığında tanımlamıştır öğretmenleri.
Gelelim devam edelim. 0-2 yaş dönemi bireylerinin belirgin özelliklerinden. 0-2 yaş dönemi bireylerinin belirgin özellikleri. Doğuştan getirilen, bak doğuştan getirilen refleksler ön plandadır. Bu reflekslerden bazıları arama, emme, moro, ileride konuşacağız bunların hepsini, tonik boyun gibi gibi doğuştan getirilen refleksler ön plandadır. Yeni doğan bir bebek, yeni doğan bir bebek işitme, tatma, dokunma, koklama, görme, yanıt verme yeteneğine sahiptir. Yeni doğan bir bebeğimizde bu özellikler mevcuttur. Yeni doğan bebek iki kere yazmışız. Olsun. Yeni doğanın ortalama boyu 46 ila 57 santim, ortalama ağırlığı ise 3500 gramdır. Yaşamın ilk yılı beden gelişiminin, yaşamın ilk bir yılı beden gelişiminin doğum öncesi dönemden sonraki en hızlı olduğu dönemdir. Bundan şu yorumu çıkartmanızı isteyeceğim öğretmenlerim. Kalemimin boyutunu birazcık arttırayım. Bundan şu yorumu çıkartmanızı isteyeceğim. Beden gelişiminin en hızlı olduğu dönem okul öncesine kafamız karıştı. Hop. Doğum öncesi dönemdir. Daha sonra ne zamanmış? Yaşamın ilk bir yılı. Yani bir yaş diyebiliriz. Yaşamın ilk bir yılı doğum öncesi dönemden sonraki en hızlı dönemdir. Neyin? Beden gelişiminin. Bebeğin ilk sosyal davranışı. İlk sosyal davranışı gülümsemedir. Bebeğin tanıdığı ilk yüz, ilk sima annesinin yüzü. Tabi istisnaları mevcut. Annesinin yüzüdür. Ne zaman peki? İkinci ay itibariyle öğretmenlerim. Döngüsel tepkiler Piaget'den biliyorsunuz. Piaget'de bunları da detaylı konuşacağız. Bu ders için buradakiler yeterli olacaktır. Döngüsel tepkiler, nesne sürekliliği kazanma, taklit ve ertelenmiş taklitler gözlemlenir. Döngüsel tepkiler birinci, ikinci ve üçüncü döngüsel tepkiler olmak üzere 3 ayrı dönemde ele alıyorduk. 0, 4. aylar, birinci döngüsel, 5, 11. aylar, ikinci döngüsel, 11 aydan sonra üçüncü döngüsel tepkiler geliyor öğretmenlerim. Dil gelişimi. Morgan Tek sözcük konuşma ve telegrafik konuşma başlar. Bu gelişim dersinde temel olması için buraya eklediğim notlardandır. Sakin olunuz. Detayına girmiyorum diye panik yapmayınız. Morgan tek sözcük konuşma ve telegrafik konuşma başlar. Telegrafik konuşma dediğimizde aklımıza ne geliyordu? Baba, market, git. Telegrafik konuşma başlar. 18 ve 24 aylar arasında, yani 1,5-2 yaşta büzüşme kaslarını kontrol edebilir. Bu ne demek? Tuvalet alışkanlığı kazanılabilir. Ayrıca 1,5-2 yaşlar Freud'a göre yazalım. Freud'a göre anal dönemdir. Anlaşıldı mı öğretmenlerim? Anlaşıldı. Devam ediyorum. Burada bir uyarımız var. İlk gelişen duyu organları. Kimi kaynaklar işitme der, kimi kaynaklar dokunma der. Öğretmenlerim yapılan araştırmalar neticesinde ilk gelişen duyu organlarını dokunma ve işitme olarak ikisini birlikte ele alıyoruz. İlk gelişen duyu organları dokunma ve işitme duyusudur sevgili öğretmenlerim. Son gelişen duyu organımız ise görmedir. Bu kesindir. Bu kesindir. Çıkmış sorusu da vardır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü çıkmış soru çıkabilecek sorudur. Anlaşıldı mı? İlk gelişen duyu organlarımız dokunma ve işitme iken son gelişen duyu organımız görme oluyor değerli öğretmenlerim. Geldim 2-4 yaş bireylerinin belirgin özelliklerine. Belirgin özelliklerine. Özerkleşme davranışları gözlemlenir. 2,5-3 yaş. Erikson'a göre. Erikson'a göre isimleri aman dikkat. Özerkliğe karşı kuşku, utanç dönemi. Bu yüzden özerkliğe karşı özerkleşme davranışları gözlemleniyor. Erikson'a göre özerkliğe karşı kuşku ve utanç dönemi olduğundan kaynaklı. Negativizm görülür. Negativizm çocuk inatçılığı öğretmenim. Çocuk inatçılığı. Her şeyi kendi başına yapmak ister. Ben yaparım. Ben ederim. Bana bırak. Yardım istemiyorum.
Elini çek, ben yapacağım. Gibi gibi. Gibi gibi. Çocuk inatçılığı, negativizm gözlemlenir. Egosantrik yani ben merkezci düşünme ortaya çıkar. İşlem öncesi dönem, yani yaklaşıyoruz. Okul öncesi dönem özelliklerinin baş özelliği egosantrik, ben merkezci düşünme gözlemlenir öğretmenim. Bu da şu demektir ki her şeyin kendisi için olduğunu ya da her şeyin sebebinin kendisi olduğunu düşünür. Çocuk sadece, devam ediyorum şuradan. Çocuk sadece kendisi hakkında ya da kendisini ilgilendiren konular hakkında konuşur. Egosantrik, ben merkezci düşünme. Çocuk hep bana hep bana şeklinde ortalıkta dolanır. Cinsel benlik duygusu ve cinsel rollere yönelme görülür. Bu ne demek? Cinsel rollere yönelme. Erkek, erkeklik rollerine, ilgilerine, kızlar kızlık rollerine yönelmeye başlar. Kendisinden bağımsız bir dünyanın var olduğunu, kendisinden bağımsız bir dünyanın var olduğunu kavramaya başlar. Bunun sebebi de döngüsel tepkilerin bitmesidir. Ve en önemli sebebi, şuraya ok çekiyorum. Kendisinden bağımsız bir dünyanın var olduğunu kavramaya başlar. Doğadan ayrışmaya başlar. Normalde bebeklik döneminde burada not olarak ekleyebiliriz. 0-2 yaş döneminde doğadan ayrışamaz. Kendisini o evrenin, o dünyanın içinde bir bütün olarak zanneder. Kendisinden başka, kendisinden bağımsız, kendisinden başka bir dünyanın var olduğunu anlamaz. Nerede? 0-2 yaş bebeklik döneminde. 2-4 yaşa geldiğimizde doğadan ayrışmaya başlar. Kendisinden bağımsız bir dünyanın var olduğunu kavramaya başlar sevgili öğretmenim. 4 yaşa doğru Animizm başlar. 4 yaşa doğru animizm başlar. Sadece bununla da kalmaz. Artı diyorum. Artifikalizm gözlemlenir. Birkan Hoca bunlar ne? Biz daha bunları görmedik. Daha görmediniz, gelişimin konusu. Fakat canlıya cansız, cansıza canlı özellikler atfetme olarak temel düzeyde bilmeniz animizm için yeterlidir. Canlıya cansız, cansıza canlı özellikler atfetmek. Oyuncak ayısını konuşturmak. Atıyorum. Gibi gibi. Cansız bir varlığa canlı özellikler atfetmek. Artifikalizm başlar. Doğa olaylarının büyük bir güç tarafından yapıldığını düşünmeye başlar. Buraya not almıyorum. Bu ders için bu kadarı yeterli. Gelişim dersinde detayına ineceğiz. Sakin. Merdivenleri ayak değiştirerek çıkabilir. Bu ne demek? Şöyle düşün. Çocuk. Tamam. Hop, şu da merdiven. Görüyor musun? Bak şimdi. Hop. Bak şimdi. Çocuk merdiven. Çocuğumuz bak ayak değiştirerek çıkabilir diyor. Bundan önce şöyle çıkıyor merdiveni. Geldi merdivenin birinci basamağında. İkinci basamağına çıkıyorum bak. Tık. Üçüncü çıkıyorum. Tık. Dörde çıkıyorum. Tık. Şimdi nasıl oluyor biliyor musun? Ayak değiştirerek çıkmaya başlaması. Dikkatli izle elimi. Geldim merdivenin başına. Tık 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 tık. Anladın mı? Çıkıp yanında bekletmiyor ayağını. Artık tık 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 çıkmaya başlıyor. Yemek yerken kaşık ve çatal kullanabilir hale geliyor. Aynı zamanda 2-4 yaş dönemindeki çocuklarımız, öğretmenleri. Geliyorum 5 ve 6 yaş dönemi bireylerinin belirgin özelliklerine. 5-6 yaş. Sorumluluk alır. Yetişkin desteğine daha az ihtiyaç duyar. Bak hiç ihtiyaç duyar demiyor bak. Hop pardon. Hiç ihtiyaç duymaz demiyor bak. Bak hiç yok. Daha az. Yani yine ihtiyaç var yetişkin desteğine. Ama daha az ihtiyaç var. İsmini taklit ederek yazabilir. Kopya ederek yazabilir. Baka baka yazabilir. Üstünden geçerek yazabilir. Boncuk dizebilir. Mandalları açabilir. Bu bize neyi gösteriyor? İnce motor gelişmiştir. Gelişmeye devam ediyordur. İnce motorda ustalaşmaya doğru gidiyoruzdur ifadesini gösteriyor. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Kesinti oldu. 6 yaşa doğru. 6 yaşa doğru ritmik sayabilir.
üçgen, daire gibi geometrik şekilleri çizebilir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 hop gidiyor. 6 yaşa doğru ritmik bir şekilde sayabiliyor ve üçgen, daire, kare gibi temel geometrik şekilleri çizebiliyor öğretmenleri. 6 yaşa doğru aynı zamanda ayakkabı bağcıklarını bağlayabilir. Ayırt edici bir bilgidir. Bunun sebebini zaten iki önceki maddede söylemiştim. İnce motor becerilerin gelişmesinden kaynaklı olarak. Ancak her çocuk yapamıyor bunu. Bu da bireysel farklılıklara çıkıyor öğretmenlerim. 6 yaşa doğru ayakkabı bağcıklarını bağlayabilir. İki tekerlekli bisiklet sürme becerisi gözlemlenir. Artık çocuğumuz 4 teker yerine iki tekerlekli, çizimi mükemmel bu arada değil mi? İki tekerlekli bisiklet sürebiliyor öğretmenlerim. Evet. İki tekerlekli bisiklet sürme becerisi gözlemlenebilir. Bizim bir de Latince ifadelerimiz var. 0-7, 7-28, 28 ve sonrası. Bunda da yine bazı ikilikler var. Ancak ben çoğunluğun, çoğu makalenin kabul ettiğini sizlere söylemek istiyorum. Biz 0-7 güne perinatal dönem diyoruz. Bebeğin 0 ila 7 gün aralığında olmasına perinatal dönem diyoruz. 7 ila 28 gün aralığında olmasına neonatal dönem diyoruz. Türkçesi yeni doğan. 28 gün ve sonrasına post neonatal dönem diyoruz. Yeni doğan sonrası olarak Türkçesi karşımıza çıkıyor. Bunları da ismen bilmenizde fayda var değerli öğretmenlerim. Bu dersi burada bitirmek istiyorum. Güzelce tekrar yapmanızı istiyorum. Özümsemenizi istiyorum. Birkan Işık atasözü ne der? Tekrar eden kazanır der. Sakın tekrar etmeden gelme, gerçekten almam seni derse şaka. Bir dahaki videoda reflekslerden devam edeceğiz. Şimdi ikiye bölünmesini istemiyorum. Bundan kaynaklı olarak kapatıyorum. Bir sonraki videoya tekrar edip geliyorsun. Orada reflekslerden devam ediyoruz. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Görüşürüz.